Gemi düğmeci.
Harika. Nasıl yüzdürüyorsun? Bize bir tane gösterebilir misin?
Ah.
Oo, bu şekilde mi? Kaç tane? Üç tane gemi bir anda yüzdü. Harika. Süper. Aslında biz farklı bir şey yapmıştık. Şundan gemilerimizi geçirecektik tek tek.
Anne geri koyabilirsin.
Tamam ama olmuyor. Çünkü gemilerimiz bunlarla yapılmaydı. Fakat kardeşimiz çok fazla batırdı bu gemileri. Çok fazla batırınca biz de bu e, köpükle yaptık.
Ben de batırdım.
Gemilerimizi üzerlerine çıkardık, bayraklarımızı taktık. Böyle. Mesela sayıları e, hafızası da dikkati de güçlendiren oyunu bu. Örneğin diyorsun ki beş sayısını bulabilir misin kızım içerisinden? <laughs> Batmış mı? Hadi şimdi bir de beşi bul kızım bize. Nerede bu beş? Nerede bu beş? Neredesin? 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 beş numaralı bar ve Alperen buluyor beş numaralı bayrağı. Aferin. İşte böyle güzel bir oyun oluyor. Çevirebilirsin.
Çeviremiyorum.
Tut, çevir.
Hayır, çevirmek istemiyorum ben.
E tamam, o zaman öyle kalsın.
Sen çevir, sen çevir.
Tamam, ben çevireceğim şimdi. Böyle. Bayrağından tut anneciğim. Öyle çevirme. Heh, bayrağından tut. Yavaşça bırak. Evet. Çünkü kürdanı oynamış. Getir bana, bana bakalım. Bu şekilde güzel bir oyun oldu.
İşte.
Hem basit hem kolay. Hep şekil bakın. Şöyle. Köpüğü kürdanlıya taktık.
Ya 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 ya.
Ve üfleyerek oynuyoruz.
Abi!
Evet, hoşça kalın. Bay bay deyin çocuklar.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay de Alperen.
Bye bye.